Evet.
Yani bunun bütünü ne kadar oluyor? 25.300 mü? Bizim baktıklarımız ne kadardı böyle olanlar?
17 ila 25 arasında değişiyordu işte.
Ama bu zaten şey değil. Şekli bizim istediğimiz gibi çok değil. Aslında istediğimiz de gibi ama şuraları rahat değildir.
Evet.
Birleşim yerleri.
Evet. Bir de bu açılmıyor muhtemelen.
Haydi önce bir takipçilerimize.
Hay.
<laughs> Fotoğrafta videoda rengi çok farklı çıkıyor. Ha, kumanda falan filan koymak için.
Hı.
Çok da kullanışlı bir şey değil ama koltuk aşırı rahat. Bunun da fiyatı 29.900. Ama şu olayı ben çok sevmiyorum, şu çizgi olayını.
Hangi?
Demode duruyor sanki bir tık ha.
Niye tatlı ya? Ama bunlar açılıyor Yani galiba.
Açılmıyor ama değil mi? Aşırı rahat gerçekten ama şey değil. Rengi falan güzel değil. O mu rahat? <laughs> Bu rahat ama arkası çok şey. Oyun bilgisayar koltuğu gibi. Çok rahatlar, kalkamıyorum. Sert ama rahat olanlar güzel. <laughs> Senin. <laughs> Gerçekten deneye deneye. Bu ne kadar aşkım bak. <laughs>
Bu 4900 lira.
Bak şurada yazıyor. O değil ya, şurada. İnsanları yanlış bilgilendiriyorsun.
Bunlar yastık yani.
Şurada.
35.
35.000. Bunlar niye öyle? Ikea'nın koltukları pahalı bir tık piyasaya göre. Değil mi? Şöyle bir şey değil şu anda.
Yani aslında bizim baktığımız piyasada genel olarak kampanyalı ürünler de var. Ortalama fiyatlar işte 15 lira 50'ye kadar çıkıyor.
30-35 şu an buradaki. Aynen. Ikea'nın 15.000 20.000 bandında olanlar çok öğrenci evi koltuğu.
Evet.
Böyle biraz gelin evi olduğunda şey oluyor. 30'un üstüne çıkıyor değil mi?
Evet.
Şey, ben evleniyorum da.
Evet.
Bu açılmıyor zaten. Bir de oyun konsol şeyi gibi bu. Oyun koltuğu. Aa bak, berjer fiyatları iyi.
Evet.
Benim Trendyol'da bunların fiyatı 5000'den başlıyor. Böyle sallanan. Nasıl?
Sallanmıyor.
Şu sarının rengi çok iyiymiş. Bizim eve uymaz da.
Eğer bunlardan beğenirsen bunları hemen alalım.
Rahat mı? Tamam mı? Şu olabilir. Ama bak rengi buraya bak bir. Burada böyle görünüyor, orada öyle.
Hı hı.
Bir de şu olabilir. Model olarak. <gasps> Şu siyah da çok güzelmiş aşkım.
Evet, doğru.
Bak.
Niye o hepsinden daha ucuz?
Hepsinden fiyatı da ucuz bu arada. Şöyle göstereyim. Bunun önündeki şey falan da tatlı bayağı. Ne diyorsun?
Önümde şey almayı düşünmüyorum.
Yok, öndeki şeyini almayız zaten de siyahı bayağı hoş. Şu sırt şekli falan baksana, kavisi geliyor ya, çok güzel.
Aynen.
Şunun rengini sevdim ama. Berjerleri buradan alabiliriz. Güzel buradakiler.
Alalım bence bugün.
Şu arkamdakiler. Şeylerini çektim, fotoğraflarını.
Aynı değil fiyatı da.
Hı hı.
Berjer fiyatları iyi. Trendyol'a göre de diğer markalara göre de. Aa, bu da tatlı. Bir otursana dedin.
Ufak gibi geldi biraz.
Arkadan falan da güzel görünüyor şurası altı. Bu şuradakilerle aynı mı? Değil galiba, değil mi aşkım?
Neyi farklı anlamadım. O
Ama bu çok koltuk gibi değil. Şunlar daha güzel. Daha koltuk gibi duruyor.
Aynısı ya.
Değil bebeğim ya.
Aynısı canım.
Üstündeki şundan galiba kötü görünüyor bu.
Aynen. Aynısı.
Şusu basit. Siyah da benim aklım kaldı, o güzel.
Şu mu?
Evet.
Bu ama diğerlerinden daha uygun niye?
Anlamadım. <laughs> Ama en güzeli de o şu an. Şöyle bir kirli çamaşır dolabı gibi bir şey var da.
Tuvaletim lazım.
Sus bakalım. <laughs> Bu da fiyatı böyleymiş de bilmiyorum. Bana çok mantıklı gelmedi. Çok yer kaplar gibi.
Yani tek bu şey ne kadar yer kaplayacak ki?
Ama nereye koyacağız evde, hayal et bir. Evde koyabileceğimiz çok bir alan yok bunun.
Yok.
Düşünelim. <laughs> Yok değil mi? Küçük odada böyle bir şey gerek yok. Ama bunlar da çok mu basit durur böyle ayaklılar falan? Benim baktıklarım daha şıktı sanki. Ama bak şunu beğendim. TV ünitesine bak. Genişliği güzel yani.
Buraya doğru çok büyük ya. Yani salonu zaten koltukla keseceğiz. Onunla da kesersek.
Ama daha küçük olursa da hiçbir işe yaramaz. Şu güzel sanki ya rengi dışında. Aşkım bu içine bir sürü bir şey alır. 8760. Ama Ikea'da 3000'e falan bunlardan var. 3-4 bine, 5000'e maksimum. Bunun ölçüsü kaç ama? 3 metre. Biz kaç yazmıştık TV ünitesine? Ona bir bakayım dur. Televizyonun yanına falan.
Müsait miydin zaten?
Ben de konuşuyor sandım.
Bir numara nerede belli ya.
Şunlar da güzel bakın.
Mor bir gazete.
Şimdi size bir giriş yapamadım. Şöyle genel bakıyoruz. Hem işte oturma grubu bakıyoruz, L koltuk bakıyoruz, masa bakıyoruz. İşte TV, televizyon sehpası mı oluyor? Televizyon ünitesi bakıyoruz falan. Bayağı karışık bakıyoruz birçok şeye ihtiyacımız olduğu için. O yüzden dedik bir ilk Ikea'ya gidelim. Hem fiyatlara bakarız hem tek tek denemek falan kolay olur. Öyle yani. Giriş yapamadım ama söyleyeyim dedim. Ya çok tatlı. Aşkım küçük bebek sandalyesi.
Evet.
Bunun
Salonun ışığı, şeyin mutfağın ışığı böyle olabilir bak. Lila.
bir saniye bakıyorum hemen.
Bu kadar değil de.
Ablamlarınki gibi bu biraz.
Yani bizim tavandan da sarkan uzun, biraz uzun bir ışık alabiliriz oraya.
Görüntü olarak.
Ki bizim tavan çok yüksek.
Olabilir, tatlı duruyor. Şunu istediğin kadar uzatabiliyorsun zaten.
Hemen hemen aynı oluyor tahmin.
Bunlar çok dandik duruyor.
O yüzden
Şunlar güzel. Böyle bir şey nasıl? Ablamınkine benziyor bu biraz da.
öyle bir alanım var.
Camlı. Doğru, öyle bir alanımız yok.
Yani berjer bölümü yapacaksak yok. Ama onu kaldıracaksak çok alanımız var yani.
Yok. Doğru. Ya bak şey, kahve köşesi yapacağım dedim ya, bunun biraz uzunluğu düşün. Böyle bir şey istiyorum kahve köşesi içinde.
Kahve köşesi mi?
Evet. Şeyin mutfağın bitimine yapacağım.
Onu ne yapacağım ben tam olarak anlamadım.
Yapınca anlayacaksın.
Bu neymiş?
Sehpa bu da kirli sepeti sandım, biliyor musun?
Ben de öyle sanıyorum. Neyse.
İçi galiba böyle TV battaniyesi falan koyuyorsun. Ama öyle diyor, saklamalı diyor. Bence de çirkin durur.
He.
Çok küçük aşkım onlar ya. İki bardak ancak sığar üstüne.
Aynen. De bunu yapabiliriz işte ortaya çekmek için. Bu bayağı iyiymiş.
Şurası da masa oluyor işte. İki taraftan. Bir de çekmeceli. Böyle. Bilemedim.
Altına da bir şeyler koyabilirsin. Berjerlerin ortasına da sığar bu.
Yani görüntüsü benim çok hoşuma gitmedi ama kullanışlı.
Neyi mesela hoşuna gidiyor? Rengi falan da çok güzel.
Ne bileyim böyle durunca
Üstünü süsleriz bunu. Zaten bir şeyler de olacak ya.
bilmiyorum, olabilir. Bir fotoğrafını çekeyim mi?
Siyah ve şu rengi
<laughs> Borçlarını düşünüyor. <laughs>
altı için dedim ben. Rengi güzelmiş bayağı.
Bakayım.
Alacağım şeylere falan da şunlara falan da uyumlu.
Bunu havaya sabitleyebilir miyiz? Duvara yani.
Sabitleriz.
Şunu. Bak renkleri güzel.
Hı.
Ama yerden istemiyorum böyle.
Ama sadece o mu olacak?
Sadece bu olacak. Ha, ama boyu küçük. Bir bunun şeyine bakayım. Bu arada bu işte istediğimiz koltuk.
Birleşik gibi.
Güzel bu. 5300 sadece bu alttaki.
Küçük ama.
Küçük mü?
Kaç metre acaba? Yazıyor mu?
Metresine bakayım, yazıyordur. Metresi yazmıyor ki.
Bizimki kaçtı? 2.60 mı?
60'a 180 bizimki.
80 metre.
Aha, dur uzaktan göstereyim.
Ya o fazla bence.
Böyle görünüyor uzaktan. Aslında televizyon tam şu ikisini ortalar mı ya da şöyle şöyle gelir.
Yani niye ki? Hı. Ortalar. Televizyon bunun iki tanesi işte yani.
Güzel. Güzel, beğendim. Tipi de iyi.
Bence evdekine göre avlanmıyor ama büyük çünkü.
Evet. Evdekinin ama üstü de büyük. Yanları da büyük.
Hı hı.
Ünitesi için şöyle şeyler de var ama bunlar bir tık küçük. Bizim çünkü televizyon biraz geniş. O yüzden bunlar altına küçük durur. Hoş durmaz yani. Bizim eve küçük yani, yoksa güzel de.
Yatak odası için düşünüyorum ben.
Aa bak şu çok şıkmış.
Bir tane de anneme düşünüyorum.
Neye?
Televizyonları diyorum ya.
Ha, televizyonları.
Bir tane anneme, bir tane de şeye, bizim yatak odasına.
Bu boyutlarda bir şey olabilir. Böyle büyük konsollu bir şey almaya gerek yok değil mi televizyon için? Çok kasvet bunlar.
Gerek yok ya.
Aa bak şu alttaki beğendiğimiz. Peki üstüne böyle bir şeyler. Bak bununla uyumlu tatlı olur. Tamamı değil de böyle bir iki parça böyle bir şey. Televizyonun üstüne yanına falan.
Üstte bence üstte böyle bir şey yok ya.
Gerek yok mu?
Raf belki yaptırabiliriz.
Şu güzel ama alt dolap güzel.
Kitap falan koyabiliriz.
Açsana bir kapaklarını, uzaktan içi nasıl duruyor? Geniş gayet de sığar bayağı bir şey.
Evet. Ya bir de ne koyacağız ki? Kıvır zıvırımız çıktıkları koyacağız.
Tabak çanak falan aşkım.
Onlara koymaya dolabımız var zaten.
Var da olsun yine de depolama alanı güzel olur. Bunu beğendim.
Şöyle duracak işte.
Bir dakika. Şöyle. Bak bunun ölçüsü güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar?
4800.
4800. Fiyatı da iyi bunun aşkım.
Ne pahalı bu?
Güzel.
Iyiymiş.
Oraya mesela böyle güzel granül kahvelerimizi falan filan alırız. Şuraya fincanlarımı koyarım.
Granül kahve.
Bunun üstüne böyle şey kahve makinemiz.
Şu ahşabın rengini beğendim mesela.
Ben de şunu tonunu beğenmedim de fiyatı da böyle.
Onu değiştirilebilir bu belki.
Bunun da fotoğrafını çekeyim.
Bu da yaşamıyor. Sıkıntı dediğim gibi. Yani şöyle açılmayan
Şu da güzel.
fiyatı da uygun.
Fiyatı ne kadar? 1349. Servis sehpası evet olabilir. Bak üstü de böyle design bir şey şeyler bir şeyler güzel güzel yaparız. Açık hali böyle. Küçük hali de nereden nereye? Şuradan şuraya.
Küçük hali bayağı küçük.
Küçük hali ikimizlik. <laughs> Sadece ikimizde. Böyle de maksimum 6 kişi sığar.
6 kişi. 2, 4, 6. Evet.
Ne kadarmış bunun fiyatı? Bu değil. Fiyatını ha buradaymış. 7899.
Sandalyeleri zaten farklı alırız.
Sandalyeler evet bunlar güzel değil. Ne diyorsun? Çok mu küçük?
Çok küçük.
Ya çalışma masası gibi biraz güzel değil. Ama şu aydınlatması çok güzelmiş aşkım. 7900. 7900 mü?
Yok, benim maksadım böyle bir şey lazım işte bize küçülüp büyüyeceğim.
<laughs> 1700. Anladım.
Çünkü
Ama o bu değil tam olarak. Yani çok klasik sehpalar. Fiyatları iyi de. Ya en kötü böyle bir şey alırız. Ne gösteriyorsun?
yemek masası.
Güzelmiş ama şey değil. Çok tahta. Sanki bizim eve tahta gitmez gibi. Gider mi?
Aa, asıl tahta güzel.
<laughs> Çok sıcak.
Kendime geldim ya.
Su içince değil mi? Gayet güzel olur hatta.
Kapaklara falan olur mu?
Kapaklar kahve de koltuğu falan açık alacağız ya.
Bizim evin şeyin kapakları çok garip bir renk.
Bak ayak kısmı da güzel. Evin kapakları hangi renk biliyor musun burada?
Çok garip, yok burada.
Yok evet. Peki bu nasıl kapanıyor ben anlamadım tam.
Şu işte şey.
Ama bak öyleli değil, ortası da böyle bence. He aşkım bak şu ortası içe girip bunlar birleşiyor.
Evet, daha iyi.
Bir şey diyeceğim, bu güzel.
Sandalyeleri de güzelmiş.
Sandalyeler olabilir evet, kötü değil. Sandalyelerin fiyatı 1890. Masanın fiyatı da şu mu? 10.000. Ölçüleri 110'a 155 aşkım.
Büyük. Ama açıldığı hali mi o?
Evet. Güzel bu.
Kapanınca nasıl duracak acaba? Çok küçük duracak gibi.
Kapanınca küçük durur evet. Ama ikimize yeter. Günlük oturuşta.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the
Ben bu masaya biraz ısındım. Bu mutfak bayağı hoş.
Ne diyorsun böyle bir şey?
Nasıl bir şey? Yok be bebeğim. Çok kapatır. 340 diyor.
Kaç?
340
340 mı?
santim.
Hmm.
Yüksek yani. Güzel olmaz.
Onları sökerim.
<laughs> Mutfağı zaten sadece... Aa, bu nasıl? Çok basit değil mi? Diğer baktığımız çok daha güzeldi.
Şu güzel.
Bu mu güzel?
Yuvarlağın karesi işte.
Bu da çok klasik. Yuvarlak şık duruyordu. Tam yuvarlak da değil ya, böyle oval gibiydi.
Yuvarlak sevmiyorum ben çünkü.
Bunu çok sevmedim ben.
Aa.
Yani çok güzel.
Şıkmış bayağı.
Bizim zaten orayı değiştirebiliriz.
Neden? Çok da gerek yok aslında.
Değiştirmeyelim mi?
Bu da çok güzelmiş ha.
Musluğu falan biraz eski gibiydi sanki. Musluk çok güzeldi.
Eski miydi? <laughs> Sıfır eve söylediği şeylere bak. Aa, buzdolabı.
Musluk çok iyi değil mi abi?
Musluk çok güzel. Aşırı güzel de değiştirmeye gerek yok. Evdeki de güzel yani.
Ben musluğu değiştirmek istiyorum.
Yeah. Christmas, Christmas. Burası da balkon kısmı.
Yok, hep beyaz eşya, hep Siemens'ti.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, burada bir işimiz yok. Aa bak sizin şeyden.
Üst çamaşır makinesi falan.
<laughs> Foodie için bir de bunlardan. Ya işte ben mutfak için bak şöyle bir şey, bar gibi bir şey dedim olabilir mi diye. Sonra da dedik ki evi çok kapatır.
Ya sen onları, o diğerlerini o mantıkla söylemiştin zaten.
Yok yok anladım zaten de.
Ada mutfak gibi istiyorsun sen, değil mi?
Ada mutfak gibi olabilir gibi demiştim ama çok kapatır.
Evet.
Yani salonla mutfağı o kadar da bölmek istemiyoruz. Amerikan mutfak çünkü.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life as
Bayağı da güzel, süper de güzel. Çok mu küçük?
Kapanınca böyle bir şey olacak. Evet.
Böyle kapansa.
Yok, bizimki bu kadar olacak bu içeride.
Haha, anladım işte.
Bu açılıp kapanmıyor ama.
Bu böyle çok mu küçük? Böyle bir şey alsak direkt.
Evet.
Yani 4 kişiden fazla oturamaz bununla.
4 kişilik yer.
Doğru diyorsun.
Doğru.
Bunun sandalyeleri güzelmiş ama bir tık ama rahat değil.
Tabii.
Dir. Minder alırız.
Şimdi sandalyeyi rahatlatmana gerek yok.
<laughs>
Hı.
Ya işte bir tık daha mutfak geniş olsa olabilirdi. Şöyle bir şey de değil. Işığı nasılmış? Işığı güzel değil de. Makyaj masası.
Şuraya çekmece falan var.
Aşkım öyle bir şey istemiyorum. Böyle bir şey istiyorum ama bu küçük.
Hayır, onu doldurursun, oradan alıp orayı kullanırsın.
Hayır, makyaj yaparken öyle oradan oraya gidilmez. Bunun altının böyle değil, yanlarında çekmeceli olanları var. Onlardan alacağız, değil mi? Onlardan istiyorum. Başka yok mu makyaj aynası?
Bizim banyoyu da düşünmemiz lazım. Bizim banyo çok eksik.
Banyoya neyini düşüneceğiz? Banyoya dolap. Dolaptan başka hiçbir şey girmeyecek.
Dolap koyabilecek yer.
Dolap dediğim ne biliyor musun? Tekerlekli raflar var böyle yerden. Onlardan alacağız.
Yani havlu asmaya bile yer yok orada.
Burası ne? Burası yatak odasıymış. Dur.
Şu çok güzelmiş onun için.
Hangisi? Evet, duşakabin bayağı hoş.
Alt tablo aynı şey bu arada.
Bayağı şıkmış burası.
Onu da değiştirmemiz lazım sanırım.
Şunu mu? Tabii. Aa bak bahsettiğim şundan. Desene arkanda anlattığın şeyden var diye. Böyle bunun bizim oranın ölçülerine göre olanından alacağız.
Anlamadım ki anlattığını.
İşte havluydu, oydu, buydu her şeyi buraya koyacağız.
Lavabonun yanında.
Hı hı.
Lavabonun altındaki çekmeceyi de kullanabiliriz.
Gel yanıma.
Halılar da güzelmiş bu arada.
Buradan alacağım, kapak fotoğrafı yapacağım o yüzden. Wow, çok kasvetli bir yatak odası. <gasps> Çok güzel. Ama bunlar da küçük. Kimin makyaj malzemesi sığıyor ki buraya? Aşkım çok güzelmiş. Olabilir. Bayağı güzel. Aynası da çok güzelmiş de ben... Aa bak şu ayna çok tatlı. Böyle küçük ayna almak istiyorum ben. Büyük ayna istemiyorum. 399 çok iyiymiş bu. Değil mi? Küçük ayna. Masa da güzel ama masa biraz fazla geniş. Bu kadarına gerek yok. Tatlı. Bakın şimdi şu ışığın güzelliğine bakın. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Şunlar. Aşkım gel bir sana da göstereyim, gördün mü?
Kendine göre değişik.
Eve bu ışıklardan alacağız bak. Bunun 2, 4, 5'lisi 600 gibi bir şey. Bunlardan istiyorum.
Alalım abi.
Bak gel bana bak, cildime bak ne güzel görünüyorum. Gel bir yakından bak. Anladın mı? Çekim yapacağım ben, bu ışığa ihtiyacım var. Çok güzel görünüyoruz. Ayna çok önemli değil. Bu ışık... <gasps> Aşkım çok güzel görünüyor. <laughs> Bundan istiyorum. Şundan. Dur çekeyim böyle, çok büyük değil ışıklar. Bunun bir tanesi bile yeter benim odaya. Çok büyük değil çünkü. Benim odaya yalnız. <laughs>
Yani içerideki odayı falan.
Bak ben bu aynaları çok sevdim. Bunlardan alacağım bir tane. Net. Burada var mı? Yok. Makyaj masası buldum bir tane daha. Bu nasıl aşkım? Ya bu çekmeceleri niye bu kadar küçük yapıyorlar? Bunlara ne sığacak? Vallahi billahi anlamadım ben.
Bir sürü var işte. 3 tane var çekmece.
Çok küçük. Baksanıza bu kadar. Benim hiçbir şeyim sığmaz bunlara. O ayaklılardan alalım. Bir şu güzel. Bir de şu güzel. Bunun fiyatı ne kadarmış? 3000. Bu 6700. Böyle bir şey istiyorum. Biraz daha bol çekmeceli. İstediğim şeyi buldum.
Yani bu sığar muhtemelen bizim odaya da ayna biraz büyük.
Şu. Ayna bir tık büyük, evet. Aynanın yarısı bile olsa yeter. Bakın buraya günlük kullandığın her şeyi sığdırırsın. Arkası da derin çünkü. Burası da her şeyi alır. Yani iki bölme kocaman. Aşkım bak şu çok okey.
Tamam alalım.
Gösteriyorum fiyatını da. 4900. 100 metreye 48 santim. Şu ışıklar zaten az önce gösterdiklerim. Bir de aynı. Ayna çok büyük. Bu kadarına gerek yok. Bunu dik çevirip girişe alabiliriz. Bak böyle bir şey aşkım. Dikleri var.
Aynen.
Bak, aa bak şu da güzel.
Aynen dik çevrilmiş olmuş.
1599. Güzelmiş. Ben bir tane de böyle sandalye istiyorum. Böyle dönenden değil ama. Büyük tabure gibi böyle içine girecek. Şunun şurasına girecek.
Bunu istemiyor musun?
Bir şeyler istedikçe gözlerin dolamaz.
Uykum geldi. Uykum geldi.
<laughs>
Ne alakası var?
Yok, ben bunu çok beğendim. Ben bunu çok beğendim. Çok şık, çok güzel. Peki ya bu bizim o tahta şeyle olur mu? Yatak odası takımıyla.
Bence onu beyaza boyarsak çok iyi olur.
Bence de onu boyayacağız biz. Bakın.
Aynen ki beyaz olsun daha şey olur.
Ay bu çok güzel. Fotoğrafını çekeyim. Bunu mu? Ay aşkım bu ışık çok güzel gösteriyor. Ben vallahi bayıldım. Esin'in arkamda beni çekiyorum ya.
O uykum geldi diyorum. Beni sabahın köründe kaldırdın.
İlk defa sabah köründe mi kaldırdım?
Evet.
Ben kaldırmadım. Tıraşa gitmek için kalktı.
9'da beni aradın, uyan dedim.
Evimiz için ilk defa alışveriş yapmaya çıktık. <laughs> Mutlu tepki versene aşkım.
Beni mutluyum zaten.
Ben burayı çok sevdim vallahi. Hiç gidesim yok. Bunu alıp böyle götüresim var eve. Fotoğraflarını çektim. Çok güzel. Aşkım bundan alalım.
Bence de okey.
Bence de. Bak bu olursa dediğin yere koyabiliriz bunu. Üstüne de o yuvarlak baktığım az önce küçük aynadan alırız. Bir de bu ışıktan mis. Büyük aynaya gerek bile kalmaz.
Tamam.
Kurdum ben orayı kafamda, güzel. Bir de şu aynayı şeyine çekeyim. Giriş için bu olabilir. Bunun ölçüsü güzel çünkü. Giriş bayağı geniş bir alanımız var da. Okey, hadi gidelim buradan.
My bitch love.
Gitmezsek gidemeyeceğim. Ben burayı çok sevdim. <laughs> Sakin ve düzenli bir yatak odası yazıyordu girişinde. Oo, wow. <laughs> Çok güzelmiş. Tam bir Bihter küveti değil mi?
Küvet görünce evet.
Çok iyi.
Küvet benim anlamadı. Çok hoş yani.
Bayağı hoş gerçekten aşkım.
Bizim oraya yaptırabilir miyiz acaba?
<laughs> Zor birazcık.
Niye?
Alan o kadar geniş değil ya. Buna bayağı geniş banyo gerekli.
Yani oraya uzunluğuna baktığın zaman bu kadar var.
Ya var da duşakabini iptal etmemiz <laughs> gerekiyor.
Sabit bir küvet koyabiliriz. Ederiz bence.
Bilemiyorum bebeğim.
O da çok sağ solu sıçratıyor.
Tam mutfak banyo zaten kurulu şu an düzen olarak.
Hı hı.
Sadece ekletme olarak şey alabiliriz.
Böyle bir şeyler falan var.
Aynen böyle raf. Aa bak böyle bir şeyler gerçekten alabiliriz. Ivır zıvır. Böyle işte parfümdü, saç bir şeylerimiz falan filan koymak için. Bunun fiyatı ne kadarmış?
Bir
1100. Olabilir. Daha şöyle hatta iki katlı olanları falan.
biz orayı hiç ölçmedik, hiç kullanışı giremiyoruz. Bizim çünkü temizlik malzemeleri falan da var.
Evet, oranın bir tam ölçüsünü almamız gerekiyor.
Oraya öyle bir şey yaptırmamız lazım ki hepsini yapması lazım.
Bak bu da güzelmiş ya şuraları. Ama biraz genç odası gibi. Bunu çok sevmedim.
Sen yaşlı mısın?
Hayır, ben yeni gelinim. <laughs> Yeni gelin odasına uygun almamız lazım.
Böyle bir şey.
Onu da bizim odamıza koyabiliriz de.
Ayakkabıları böyle açıkta ben sevmem. Sürekli göreceğiz.
Hı.
Ama zaten evin girişinde kocaman ayakkabı dolabımız var.
Orası misafirlik için olur. Diğer taraf bizim için olur.
No, ben açık ayakkabı sevmem bu kadar.
Kutularını koyarız.
Kutu da kötü görünür evde.
Hı.
Kirli sepet. Utan.
Bunu takacağım.
Bu ne? Oyuncak kutusu gibi. Saklama kutusu. Aa, o güzelmiş. Ne kadar? 1800. Çok yersiz. Kirli sepetleri bana çok gereksiz pahalı geliyor. Şu da güzel, 600.
Çocuk diyor.
Bak bunlar çok güzel duruyor.
Hı.
Ama 1000 lira da yani kirli sepeti için ne bileyim.
Niye çok uygun mu? Niye bu kadar uçtu lan? Biz internetten bakıyorduk bir ara bana, hatırlıyor musun? 300 lira falan da maksimum.
Evet. Kurutma makinesi alacağız. Buna gerek yok. Aa, ütü masası alacağız. Ne kadar çok alacak şey çıkıyor.
Masası alacak mıyız? Alacağız.
Alacağız. Bayağı güzel. Bu da şık ama garip durabilir. Şu en baştaki güzeldi.
O mu? Yok ya.
Şu. Değil mi?
No. Dışı bayağı dandik.
1390. Bunun yukarıdan olanını da beğenmiştim de. Ya da şöyle bir şey.
Şu da güzel.
Bu da güzel.
O yüzden pahalı.
Bu çok güzelmiş. Şu an ışığı yok da. Ne kadar bu?
O nasıl?
3300. Bu da tatlı ama bunun aydınlatması çok... Şu daha hoş mesela.
Ampulden kaynaklıdır belki.